Majesteleri! Güvenlik servisi Yushin'i tutuklayıp saraya getirdi.
Anlamadım, az önce ne dedin sen?
Mareşal Yushin'i Bekçe topraklarında casusluk yaptığı şüphesiyle tutukladık.
Casusluk mu dedin? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Yushin Bekçe topraklarına nasıl geçmiş olabilir?
İdarecimizin emriyle Bekçe sınırlarında devriye gezerken Efendi Yushin'i fark ettik. Yakalayıp tutukladık ve buraya getirdik. Sonra da doğruca güvenlik servisine naklettik.
Efendi Yushin'in Usan adasında sürgün olması gerekmiyor muydu? Nasıl olur da Bekçe toprağında bulunur?
Majesteleri, bu söylenenler doğruysa Yushin majestelerinin emirlerine karşı gelerek sürgün bölgesinden kaçmış demektir.
Doğru majesteleri. Gerçekten de Bekçe sınırından içeri sızdıysa casusluk yapma olasılığı çok yüksek. Bu nasıl mümkün olabilir?
Majesteleri, söylenenlere katılmıyorum. Bu işte mutlaka bir hata yapılmıştır.
Majesteleri, mareşal olarak görev yapmış biri sürgün bölgesinden Bekçe toprağına kaçıyorsa burada son derece önemli bir mesele var demektir.
Majesteleri, buna kesinlikle vatana ihanet denir.
Beni dinleyin. Yushin'e bu görevi ben verdim.
Görev? Ne görevi? Ne görevi? Gizli görev mi?
Yushin, Bekçe topraklarında benim verdiğim görevi yerine getiriyordu.
Ama bu nasıl olabilir?
Nasıl mı? Gizli görev mi? Olamaz.
Ne diyorsun? Teya Kalesi mi?
Evet öyle. Teya Kalesi tehlikede. Oraya büyük bir saldırı yapılacak.
Teya Kalesi'ne kaç yıldır saldırıp dururlar. Fakat bir kere bile fethetmeyi başaramadılar. Yani sen Bekçe sınırından içeri bunu öğrenmek için mi girdin?
Bu biraz uyduruk bir bahane olmadı mı?
Teya Kalesi'nde bir casus var. Vakti gelince kapıyı açacak.
Casus mu var?
Kale savunmasında görevli bir adam. İsminin Kara diye başladığını öğrenebildim. Ve bu adam...
Aslında bir Bekçe casusu.
Üstüne bastım. Hiç vaktimiz yok. Teya Kalesi'ndeki casusu yakalamalıyız. Hemen birlikleri gönder.
Yushin, senin şu anda endişelenmen gereken Teya Kalesi değil, bizzat kendi hayatın. Sürgün bölgenden kaçtın, düşman sınırlarını geçtin. Vatana ihanet değil mi bu?
Efendim. Efendim, konuşabilir miyiz?
Ne var, ne oldu? Ne dedin? Majestelerin emri miymiş?
Gizli emir mi? Gizli emir mi dedin?
Evet. Majesteleri Bekçe sınırından girsin diye ona gizli bir emir vermiş.
Durun! Sürgündeki suçluya gizli emir mi verilir? Daha saçma bir şey duymadım. Madem öyle, ne diye sürgüne gönderilmiş ki?
Öte yandan majesteleri böyle bir görevlendirme yaptığını söylüyorsa, casusluk suçlaması yöneltmenin de hiçbir anlamı kalmıyor.
İşler bu noktaya nasıl vardı hiç anlamıyorum.
Yine de majesteleri Yushin'i hapisten kurtarmak için böyle söylüyor olamaz mı?
Evet ama Yushin Bekçe toprağında Volya ve Solçi ile birlikteydi.
Ne? Ne dedin sen?
Ne diye bunu baştan söylemedin?
Şimdi işler değişti. Gizli olsa da olmasa da onlarla olması bile ihanet suçlaması için yeterlidir.
Elbette yeterli. Bekçe'ye majestelerinin emriyle gitmiş olsa bile Volya ile buluşma emri verilmiş olamaz.
Bence burada tek sorun idareci Bidam'ın bunu rapor etmeyin demiş olması.
Ne? Neden?
Bunu ben de bilmiyorum.
Çünkü bu ortaya dökülürse majestelerinin başı da belaya girecek demektir. Ama neden?
Önce Teya Kalesi etrafındaki küçük birliklerimizi daha da kuvvetlendireceğiz. Çoncu ve Mita kalelerine de yeni birlikler göndereceğiz. Ayrıca bir savaş için de hazırlıklı olacağız majesteleri.
Güzel. Yushin'in getirdiği bilgiler doğruysa üç dört gün içinde bir saldırı yapılabilir. Her şeye hazırlıklı olun.
Evet majesteleri.
Bu arada Teya Kalesi'ndeki casusu ortaya çıkarın. Adamın adı Kara ile başlıyormuş.
Efendi İmcong şu an hazırlık yapıyor. Çok yakında yola çıkacak majesteleri.
Başbakan. Güvenlik servisinin başı nerede?
Mareşal Yushin'le konuşuyor. Ondan aldığı bilgilerle savaş planı yapmaya çalışıyor.
Yonçun her an toplu bir saldırı yapabilirmiş. Çok sayıda askeri birlik varmış ve üç günlük tahılla yola çıkmışlar. Bu yüzden saldırı üç gün içinde olabilirmiş. Sen ne diyorsun?
Bence doğru. Bize saldıracakları kesin.
İsmi Kara ile başlayan biri bütün kapıları açacakmış.
Evet öyle.
Bir kez daha büyük bir iş başardın. Sürgün yerinde kalsaydın bu değerli bilgiyi katiyen elde edemezdik. Yeter ki buradaki bilgilerin hepsi doğru çıksın.
Söylediğim her şey doğru.
Bize verdiğin bilgiler doğruysa sürgün edilmene rağmen yine de Şille'yi kurtarmış olacaksın. Bu bilgiyi acilen doğrulatacağım. Sonra da seni hemen salıvereceğim. Biraz zor gelse de lütfen şimdilik bekle.
Elimizdeki tek bilgi adamın adının Karayla başladığı. Garnizon komutanıyla görüşüp aldığım emri ona ilet ve fark ettirmeden casusu bulmaya çalış.
Emredersiniz. Sizden aldığım emri hemen götürüp İçişleri Bakanı'na ileteceğim.
Yarın sabah Teya Kalesi'ne yola çıkacağız. Komutanlarım, savaş öncesindeki hazırlıklar süresince buradaki haranklarla birlikte çalışacaksınız.
Efendi Yushin'e bakılırsa Yunjun yirmi bin kişilik bir orduyla her an saldırabilir. Bunun büyük çaplı bir saldırı olacağı kesin. Kaledeki casusu bulabilirsek.